Sonay Hocam hoş geldiniz.
Bulduk Betül Hocam.
Herkes dolaştı. Ben Ankara'yı dolaştım. Siz Trabzon'u, yuvaya geri döndük.
Trabzon. Evet. <laughs> Yuvaya geri döndüm.
<laughs> Aynen öyle.
Yani su akar yolunu bulur. Su aktı ve yolunu buldu.
Gezdik, dolaştık. Ee, Bırakmamız gerekenleri bıraktık. Almamız gerekenleri aldık. Ve yuvamıza geri döndük.
Çok aynen.
Ee, bu hafta Enok anlatacağız.
Bu hafta Enok'u anlatacağız.
Tanrılardan.
Farklı bir misyon olarak anlatacağız mitolojilerini.
Evet.
Ee, şimdi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Buyurun.
Rabbim bizim dilimizi anlayıcı, anlaşılacak şekilde bize aktararak, kendinden kendine aktararak, aslında biz aktarmıyoruz, biz hiçbir şey değiliz.
Amin.
Ondan gelen bir akışla aktarıyoruz.
Evet.
Herkes bir rehber aslında. Herkes bir e, bu dünya düzleminde aslında bir rehber ve gözcü ve gözlemci ve gözlenen gibi düşün.
Kanal.
Görevli olarak gelen her, her bütün insanlar.
Evet.
Ahsen-i takvim dediği aslında e, gözlenenin üzerine gözlemcinin olduğu, işte şimdi anlatacağım Enok'ta tanrılar dediğimiz ya da tanrı dediğimiz mitolojide geçen aslında mitin
Unutulanları hatırlatmaya çalışacağız elimizden geldiği kadar.
kaynak aslında. Kaynak, evet evet.
Evet.
Unutulanları hatırlatmaya çalıştığımız bir kaynaktan bahsedeceğiz. Şimdi Elahil tanrılar olarak geçiyor Tevrat'ta. İbrani kelimesi, kelime olarak Enoch, Ene, Enok, Enoch, Enahil, ilah gibi. İlah, bak sonrası yavaş yavaş süptüleşe süptüleşe, hani başta işte İsrail, Yahudilik ya da Hristiyanlık dediğin aşağıya doğru indiğinde İslamiyet'e kadar gelirken hep böyle şey olarak nasıl şekil değiştirerek harfler yerini değiştiriyor.
Kademe kademe.
Hmm, farklı bir şekilde, farklı kelimelere farklı bir şekilde iniyor.
Evet. Anlamları.
Burada da e, İbrani kelimesi olarak geçiyor. Ella tabletlerde yine yazıyor. iki bin beş yüz yüzyılın, e, yüzyılında Suriye'de bulunuyor. İşte Suriye o kadar ya da İsrail, Filistin o kadar e, bu yüzden çok önemli aslında. Orası bir yaratılış, orası bir gerçekte bir kök olarak düşün, bir rahim olarak düşün.
Hı hı.
Oraya düştü ve bu dünya düzlemi, yani bu dünya yaratımı bir kara parçası olarak oraya düşüyor ve oradan aslında çoğalarak gelen Suriye'nin kenarı, İsrail, Filistin, Kudüs, Gazze, işte buralar ya da bizim işte bu Anadolu'ya doğru yavaş yavaş, Anadolu'da o yüzden çok önemli.
Evet.
Bizim bu e, işte Urfa dediğimiz, e, Göbekli Tepe dediğimiz buralar, Ur, Urfa, o Dicle e, Irmağı, işte Fırat Irmağı o kadar önemli ki fay hatlarının geldiği yer aslında oluşun fay hattı dediği çizil, çiziliyor ve oradan insanlar üremeye başlıyor, çoğalmaya başlıyor, dağılmaya başlıyorlar.
Topraklarımız. Hı hı.
Aynı an, anlamdan gelen, aynı aileden gelen benzerlik taşıyan varlık olarak e, nitelendiriliyor. Milattan önce o bin dört yüz yıllarında Enohil ilim olarak geçiyor. İlim olarak da bak Allah, Enok, ilim, Elah diye geçiyor.
Hı hı.
Tanrıların babası, Tanrıların babası olarak geçiyor yine Tevrat'ta. Tanrılar Elohil kelimesi Tevrat'ta çok geçiyor. Birçok yerlerde geçiyor. Yaratılışta gökleri ve yeri yarata, yarattı diye geçiyor. Aslında indirdi, design etti, şekil yaptı, şekillere soktu.
Evet.
İlk başlangıç o, o dizayn ederken diğerlerine de görev veriyor. Mezopotamya metinlerinde de geçiyor yine. Babil kitapçıklarında, Babil e, o taşlarda, duvarlara, taşlara, e, ta başa gittiğimizde devlere, işte e, süptil varlıklar, dev sonradan oluşan katı maddeler, taşlar, duvarlar, dağ, ovalar, nehirler, çok çok başa git, baş yani Enoch dediğimiz, Enok dediğimiz Tevrat'ta.
Evet. Kadar uzun. Hı hı.
Burada diyor ki başta geçen, geçen tanrıdır. Sümerce'de de yine an olarak an, an ve a, olarak geçiyor. An baş tanrı demek.
Hı hı.
Enlil ve Enki de onun çocukları. Eril ve dişil enerji.
Evet.
Ya aslında bu tarafa geldiğimizde yavaş yavaş Mezopotamya, Akatlar, Sümerler, işte e, Türkiye, yani ta köküne, kökenimize Mezopotamya, e, işte Mu e, tapınağı dediğimiz, oradan insanın oluşması dediğimiz, oraya geldiğimizde Hazreti Adem gibi düşün.
Kıtasında.
Hazreti Adem'in e, işte e, aslında esfeli safili olarak bu dünya düzlemine düşmesi olarak Adem'le Havva'nın aslında Havva rahim enerjisi, hava dediğimiz.
Hı hı. Doğru.
Bunların çok farklı açılımları var Betül Hocam. Gerçekte havayı bir kadın olarak temsil ediyor. Aslında Hazreti Adem'in, bak buraya hani bir şeyler söylemeye de insan çekiniyor ya.
Evet.
Başta bir tanrı olarak düşün Hazreti Adem'i. Bu dünyayı yaratmak istedi. Kendinden kendine bir ins oluşturmak istedi. İns oluştururken de bu dünyayı yaratması gerekiyordu. Dünyayı yaratırken de e, rahmi yaratması gerekiyordu.
Çoğalması için.
Bir sistem, aslında bir laboratuvar ya da bir mağara olarak düşünebilirsin.
Evet. Evet.
Bir karanlık, negatif bir enerji falan her şeyi düşünebilirsin buraya düştüğünde. Ama bunu işte seçerek ya da yaratarak ya da o diyor ya Peygamber Efendimizin daha yeşil cevherini oluştururken yaratılışta ona öyle bir baktı ki diyor, aktı diyor. Öyle bir bakış daha bir, bu yani dizayn edilmiş, daha da insan ahsen takvim yaratılmamış.
Evet.
Yani daha bak bak bakışını söylüyor. İşte bu Marduk denilen topluluk konsey İnmiş il var, varlık olarak buraya geliyor. Aslında konsey, hani topluluklar, hani Kur'an'da da diyor ya biz, siz, onlar, sizler, bizler dediği şeyler aslında ayrıştırdığı yerler, görev e, konseyi dediğimiz, laborant dediğimiz, işte herkesin bir açıldığı yer dediğimiz şey.
Evet. Hı hı.
Bu Kur'an'da Elohim kelimesi olarak değişik olarak değişik yerlerde değişik isimlerle geçiyor. Alemlerin Rabbi olarak geçiyor. Allah olarak kastedilen Allah ilahların ilahı olarak geçiyor. Cinlere tapma olayı da yine aynı şekilde. Bak Cin suresi var zaten, İnsan suresi var.
Evet.
El ilah, ilahların ilahı olarak geçiyor. Kadiri mutlak, Allah Allah'a karşı. Mesela Besmele'ye baktığımızda diyor hem ruhsal hem maddeyi görürsün hem manevi alanını görürsün diyor. Yaratan olarak, tasvir eden olarak bu yaratılışı, bu kurguyu, bu dizaynı yapan, oluşturan her neyse, biz dünya kocaman olarak görüyoruz ama öyle bir şöyle küçültüyor ki bak tepeye baktığında, tepeye çıktığında küçücük bir oda gibi düşün burayı.
Evet.
Odanın içinde her birini böyle bir şey sinek gibi düşün ya da sinekten daha küçüğüz.
Evrende nokta kadar bir şeyiz zaten.
Her nokta kadar bir pire gibi düşün yani.
Evet.
Aslında bizim ve de diyor bu dünyanın üzerinde işte on sekiz boyutlar alemi var ya. Bak on sekiz boyutlar, boyutlar alemi var.
Evet.
Dünyayla bitmiyor zaten. Onun ötesinde de bitmiyor diyor, deniyor mesela.
Kesinlikle.
Sümer metinlerinde geçiyor. Bunların hepsi geçiyor arka, e, Betül Hocam. Çoklu tanrılar olarak geçiyor. E, Enok olarak kitaplara düşmüş melekler olarak geç, geçiyor. E, üçüncü yüzyılda da Yüce, e, Yüceler Meclisi, Tanrı, Tanrı Konseyi, Anok'un göklere çıkışı, kozmik varlıkların oluşumu, bu e, Enok dediğimiz İdris Aleyhisselam'ı da yani bir taraftan olduğu söyleniyor.
Hı hı.
Tanrılar grubuyla karşılaşıyor. Meleki, bak İdris Aleyhisselam diye, Enok diye mesela baş tanrı olarak geçiyor. Meleklerin varlıklarından da söz ediliyor. Tanrı oğulları olarak da geçiyor yine aynı. Çok değişik şeyler de geçiyor ama baktığın zaman e, hep bütün varlıkların değişik versiyonlarını düşün.
Hı.
İşte kırmızı kan, siyah kan, mavi kan, pembe kan, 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 kan böyle gruplar halinde geçiyor.
Evet.
Tevrat Yunanca'da Elohim olarak da, Tanrı olarak da yine çoğul varlık olarak, çoğul varlık gruplar halinde farklı gezegenler, farklı boyutlar, farklı ya da sahipli ya da sahipsiz varlıklar, ordular, gruplar e, diye geçiyor.
Evet.
Boyutlar olarak geçiyor. Yüceler Yücesi oğulları e, Gnostik e, yönüyle de Argonlar, Argon ırkları. Onlar da farklı bir varlık.
Hı hı.
Maddi alemi yaratıp Tanrı olduklarından bahsediyor. Argonlar da bir tanrı, kendi ve kendi e, varlık grupları ve bunların e, başında da başka bir kendilerini yöneten bir e, şey var. Baş tanrı gibi düşün.
Evet.
Hizmetkarlar var, evrene bilgilerini yayanlar var. Kadiri Mutlak'ın yaratılması, Yehova, Marduk, Beni, e, Tanrılardan bahsediyor. Gnostik metinlerde geçen, yani Tevrat'ta, İncil'de işte e, ya da işte diğer bütün o kitapçık diye verilen noktalarda, duvarlara yazılmış, taşlara yazılmış, derilere yazılmış, bütün o şimdiye kadar gelmiş Hazreti Davud'a kadar bütün o kitapçıklarda gezen gizli metinlerde Elohim figürü olarak Yehova madde alemi yarattığından bahsediyor.
Hı hı.
Ben Tanrıyım diyor. Işık aleminden doğan, sayfa sayfa ışık ışık aşağıya gelen bir tanrıyım diye geçiyor. Sen onu biliyor musun diye bir de soru soruyor. Ben tanrıyım, sen beni biliyor musun diye bir de soru soruyor.
Evet.
Gözcüler olarak mesela gözetleyen ve hani şimdiki kuantum olayında gözetleyenin
Gözlemci ve gözlenen.
etkisi var dedi.
Hı hı.
Orada ben tanrıyım, sen beni biliyor musun diyor. Aslında buraya baktığında Betül Hocam o kadar derin bir anlamı var ki.
Hı hı.
Yani şöyle bir şey, sen de kendi içinde aslında kendi hücrelerini yaratan ve yaşatan ve yansıtan, sen kendi bedenin içerisinde varlıkları aslında yaratan o hücrelerinin tanrısı olduğunu düşün. Yani kendi hücrelerinin tanrısısın.
Kesinlikle.
Te- kendi hikayeni yazan, kendi laboratuvar alemindeki sistemi, bu bedeni istediğin gibi kullanabilirsin. Bu denen, bu beden senin için rahim olabilir, dünya olabilir. Bu içerisindeki bütün hücreler
Evet. Deneyimlerini yaşadığın. Evet.
ya da eril dediğin, erkek dediğin ya da kadın dediğin, kendi içinde diyorum. İnsan bir e, dün işte e, yayını açtığımda kadınlara diyorum ki hani işte karşıdaki taraf erkekle şikayetinde sen kendi eril enerjini, yani eril tarafını neresini beğenmiyorsun? İşte bu dünya düzlemine kendi rahmimiz olduğunu, bedenimiz olduğunu, bedenin içinde bir de rahim var.
Evet. Fark edersin.
Bir de sen yaratıcısın yani. Aslında sadece sen yaratıcı değilsin aslında. Senin erkek dediğin karşı tarafında yaratıcılığı var. Senin üzerinde.
Hı hı.
Senin üzerinde bir yaratım yapıyor aslında.
Doğru.
Bak ne, neler çıkıyor. Bilgileri böyle şey yaptıkça altından böyle <laughs> bitmeyen bir şey var, hazine var sanki.
Düşünmek lazım. Evet.
Sonra yüksek boyutlu melekler olduğunu söylüyor Enok kitabında. Gözcüler, ilahlar, Elohim, insanları gözetleyen görevliler, yani melekler diyoruz ya, aslında gözetleyen tanrılar diyoruz, melekler diyoruz. İşte aslında senin o hücreleri kendi kendini gözetliyorsun.
Evet.
Kendini dizik, dikizliyorsun, fark et. Aslında kendini dikizlediğin halde umursamıyorsun. Başkalarını dikizlemeye çalışıyorsun. Başkalarını dikizlediğinde de o başkası senin olduğunu da unutuyorsun.
Evet. Karşıdaki de sensin.
Ya, muazzam bir şey ya bu bilgiler e, Betül Hocam. İnsanları gözetlesinler, bir şeyleri öğretsinler, korusunlar diye bu tanrılar yaratılıyor. Zamanla kendi görevlerini unutuyorlar. Bak biraz önce dedim ya, kendi kendini gözetlerken aslında başkasını gözetlediğini zannediyorsun, görevini unutuyorsun.
Ve görevini unuttuğun için karşı tarafa aşık olduğunu zannediyorsun. Rahimden rahime, Rahman'dan rahime, rahime, rahimine koyduğun bir bedenle bedenlendiğini zannediyorsun.
Evet.
Ama karşı taraf sen değilsin. E ne oluyor? Bu sefer de işte meleklerle dediğimiz ya da üç varlıklarla dediğimiz ya da insler, insellerin hayvan, aslında ins dediği hayvan. Hani bedenimiz aslında hayvan olarak tasvir ediyor. Daha insan ahseni takvim olamadık diyor. E, işte o Tin suresinde geçen aslında o
O zaman oldum dememiz lazım.
tabii daha oluşturacağız ya hani tekamül sürecini gerçekleştirmen gerekiyor diyor.
Daha olmadık. Hı?
Burada diyor arkonlar mesela farklı varlıklar seni ittiriyor aslında. Seni çeldiriyor, implant dediğimiz, kanca dediğimiz, sürüngen dediğimiz, işte o varlıklar pisişik dediğimiz, yapışkan dediğimiz, balçık dediğimiz, balçık olarak yarattım diyor ya hani sana topraktan yarattım ya da sudan yarattım dediği hep çeldiriyor.
Evet. Evet.
İşte besin olarak çeldiriyor, insan olarak çeldiriyor, çevre olarak çeldiriyor. Yani işte duygu olarak çeldiriyor, düşünce olarak çeldiriyor.
Evet.
Her davranış, hisler hepsini seni çeldirmek için yaratıyor.
Kışkırtıyor, evet.
Bunların içerisine de e, sen bunu yaparken aslında Hazreti Adem'in o yasak elmayı yemesi gibi melekler bile bak çeliyor ama insler çeliyor, varlıklar da onlar da aynı.
Evet.
O biz sadece
İnsan olarak gerçekten de çok zor bir e, şeyimiz var bu dünyada. E, o yüzden de şöyle düşünüyorum. Bu dünyaya gelmeyi seçtiğimiz için. Yani her insan bu yeryüzünde ins, insandan inse geçebilmek için çok mücadele veriyoruz. Çünkü o kadar çok kafamızı karıştıran, çelen, bizi kandırmaya çalışan dünyasal şeyler var ki bunların içinde böyle dimdik durup e, özümüze doğru ilerlemek çok zor hocam gerçekten.
ya evet, değil mi? Aynen.
Öncelikle kendimizi çok tebrik ediyorum.
Gerçekten. <laughs> Aynen öyle. Şimdi diyorum ki aslında hiçbir şeyin yok, ihtiyacın yok.
Evet,
Hiçbir şey e, burada köle değilsin. Aslında sen gerçekten bir e, tanrı sende var hiçbir şey.
evet. Her şey sende var.
Hatta yani şöyle bir şey, çalışmadan değil de çalışma şöyle bilgilene bilgilen. İlmel yakini, aynel yakin, hakkal yakinde sürekli tekamül sürecini gerçekleştirmek için çalış geldiğin bir varlıksın aslında ama bunu unuttun.
Evet,
Bu sefer ne yaptın? Maddeye tutundun. İşte şunu yemezsem olmaz, ben öyle diyorum ya hasta hastayı bunu yemezsem olmaz, bundan vitamin alıyorum.
evet,
Diyorum ki onda vitamin falan yok. Vitaminin burada. Fark et.
evet,
Fark et. Yani hiçbir şeye ihtiyacın yok. Aslında bunu fark et. Şu dün birisiyle konuştuğumda diyor ki kilo diyor. Aslında kilonun olmadığını bilseydin ne hissedersin dedim.
evet.
Ya nasıl oluyor? Sen nasıl böyle bir şey söylüyorsun? Ya kilo diye bir şey yok. Yani onu hissetseydin. Ya da dün bir dersimiz vardı.
Başka bir yerde e, ben şey e, orada öğrenci olarak giriyoruz. Yani öğrenci değil aslında, bir topluluğuz. Sonra şey diyorum, İsrail falan yok diyorum. Şu anda Gazze tabii işte gitti, e, Amerika neyse İsrail'e, İsrailler işte orayı bitirdiler falan filan diyorlar ya. Ya diyorum ki öyle bir şey yok diyorum. Hani nasıl diyor. Ya şimdi ben onu çözemem zaten. Benim gücüm ona yetmez. Benim kafa karışıklığım hiçbir şeye de yaramaz. Benim be- e, bilincimi, beynime, zihnime, etrafıma rahatsızlık verir. Peki tamam, öyle bir şey var. Tabii ki var. Ben yok demiyorum. Onu tamamen bu dünya varsa, yaratılmışsa, insanlar varsa yalnız şöyle bir şey var. Senin orada bir bilinç, senin orada e, onun içine girip bir boyut oluşturman seni sıkıntıya sokar.
Evet, alanı genişletmen, devamlı gündemde tutmuş olman.
Evet, evet, aynen. O bir de enerjiyi çoğaltırsın. Zaten öyle çoğalttıkları için şu anda böyle.
Evet,
Ama diyorum ki oradan çıkarsan
aynen. İyilik yapıyoruz zannediyorlar hocam. İnternetten, oradan, sosyal medyalardan paylaşınca o alanı çoğalttıklarının farkında değiller.
hayır, hayır, hayır. Aynen. Zaten Allah.
Ama gö- dışarıdan bakan diyor ki mesela sen niye paylaşmıyorsun? Mesela sokak hayvanları olsun, işte savaşlar olsun. Ben de diyorum ki ben o alanda değilim. O alanda çola, çoğaltmak istemiyorum.
Evet,
Görmüyor muyum? Görüyorum. Ama ne yapıyorum?
tabii ki.
Olayın içerisine girmiyorum. Savaşsa savaşa, sokak hayvanlarıysa onlara şifa gönderiyorum.
Evet.
Elimden geldiği kadar.
Aynen öyle.
O alanın dışında kalıp ne dedik? Gözlemcinin gözlemcisiyiz.
Evet, aynen öyle.
Baktığın her yeri çoğaltıyorsan ve bunu alan tutuyorsan o zaman o alandan dışarıya çıkıp oradaki yere şifa göndermektir asıl olan.
Tabii. Evet. Aynen öyle işte.
Hı.
Ben de onu söylüyorum. Zaten onu o boyutta olmadığın zaman, o zihinde olmadığın zaman orası zaten şifalanıyor.
Kesinlikle.
Yani öyle bir şey hani o zaten oradaki ölenler ya da yok olanlar o İsrailoğulları olarak geçen Tevrat'ta, Yehova'da işte geçtiğinde orası kurtulacaktır diyor.
Evet.
Zaten oradaki insanlar kurtulmuş. Zaten şehitse, zaten kurtulmuşsa oradan sonraki gelecek millet ya da işte neyse, e, İsrail'de, Filistin'de fark etmez.
Evet.
Onlar herkes vicdan azabı çekecekse, bilinç kendi bilincinde her şeyi yaratıyorsa, o zaman benim o bilincin içine girmemin hiçbir faydası yok.
Evet. Evet.
Hiçbir faydası yok. Bunu fark ettiğinde aslında dünya da kurtulacak da e, işte fark, fark.
Kesinlikle. Hocam benim sokak hayvanlarına bakmam lazım. Devamlı şifa vermem lazım.
Tabii,
İşte yemek mama koymam lazım dedikçe sokağındaki kedi ve köpeklerin ya da hayvanların eee, devamlı seni bulacaktır. Çünkü sen o alanda durduğun sürece, ama ne zaman ki evrene güvenirsen, yarattıklarına zaten sahip çıkan bir evrenden bahsediyoruz.
tabii. Nasıl?
Eğer o algının dışına çıkarsan bir bakmışsın sokağında besleyecek hayvan bile bulamazsın.
Şimdi şöyle bir şey var Betül Hocam, sadece oksijenle yaşıyorsak, benim hiçbir şeye ihtiyacım yoksa, O zaman onların da zaten hali hazırda hiçbir şeye ihtiyacı yok.
Evet. Evet, yani evren ona bakmakla yükümlü zaten.
Ben insansam
Onu o- nasıl beni bu dünyaya getirdi? Bir takım şeyler olması için.
Hı hı.
Aynı hayvan da olsa, bitki de olsa onların da bir yaşaması gereken bir süreci var.
Evet.
Ben onları devamlı gündemde tutarsam ne olacak? O süreci deneyimleyemeyecek. Bir de o tarafı da var.
Betül Hocam, aynen öyle, çok güzel. Şimdi şöyle düşün. Sen orayı e, görmediğinde onlar yok olmuyorlar. Onlar böyle e, şöyle düşün. Bir apartmanın dairesi olarak düşün. Senin altında bir e, boyutta yaşıyorlar zaten.
Evet,
Kimse ölmedi ki, ölüm diye bir şey yok.
evet.
E, senin altındaki bir boyutta ya da senin üstündeki bir boyutta. Şimdi Filistinler öldü dediği şeyler bir boyutta yaşıyorlar. E bunlar yaşıyorsa o zaman benim bir madde o zaman ben onun ölü değil.
Evet. Deneyimleri var. Deneyim kazanmaları gerekiyor. Tabii yanlış anlamasınlar. Yani biz savaş destekliyoruz ya da e, ne bileyim üzülmüyoruz anlamına gelmiyor o.
Yok yok. Hayır, hayır, alakası
Sadece farkındalıkla o alanın dışına çıkıp orada vefat edenlere, yaralı olanlara, vatanı için savaşan kişilere biz şifa gönderiyoruz. Hani ben birey olarak ne yapabilirim ki? Ben Türkiye'deyim, onlar orada diyoruz ya. En azından orada değilsem, onlara bir katkıda bulunamıyorsam yorum yapıp ya da bunu paylaşarak çoğaltmak yerine ben oradaki insanlara şifa gönderebilirim en azından.
Evet, evet.
Bu süreçten kolaylıkla çıkmaları için.
Şimdi şöyle bir şey o zaman. Evet. Şimdi e, Betül Hocam, şimdi onların fiziksel bedenleri toprağın içinde ya, katman ya.
Evet,
Diyelim İsrailler yukarıda geziyor ya toprağın üzerinde. Ama onların ruhları İsrailleri bedenli olarak gezen İsraillerin bir üstünde geziyorlar zaten. O şehri terk etmiş değiller.
evet. O,
Zaten bunlar da onların ölenler de bunların bilincinde.
hı hı.
Zaten kitapta yazanları hani şehit ol- olmaya kadar oradan terk etmedikleri ya terk edilmeyeceksiniz, kurtuluşa ereceksiniz. Ölseniz de dirilseniz de fark etmez.
Dedikleri.
Ne olursa olsun sonuçta zafer sizindir diyor, yazıyor zaten. Şimdi buradaki yine hani o düşmüş melekler olarak düşün.
Evet.
Sen o melekleri tekrar iade ettiğini düşün. İşte burada da Enok kitabında da düşmüş melekler olarak geçiyor.
Evet.
Melek, melik, mülk olarak geçiyor mesela. Mülk bak.
Hı hı.
Melek, melik. Yani ama yukarıdasın. Görünmüyorsun ama mülkün sahibi meliksin. Bak onlar melek oldular diyoruz ya, mülk sahibi diyor, diyoruz. Yetki sahibi aslında. O bilmeden sanki bu madde tahtı, sen istediğin kadar taşı tut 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 tut. Onlar zaten oluşturdular yukarıda o yerini, yerlerini.
Aynen öyle.
Şehirlerine, varlık e, tahtlarını, mülklerini. Melekler bazen Rab olarak tanımlanıyor. Bak, Rab olarak yukarı çıktılar. Melek çok yönlü bir tanımlama olarak geçiyor ve dolaşım sistemi, organlar sistemi dediğimiz bu dünya düzleminde yaratan ve akıtan, nehirler dediğimiz, denizler dediğimiz, dağlar dediğimiz aslında bu köklü bilinci yaratan, sen istediğin kadar o maddede tutun, maddeyi iki günde seni deprem yapar, yine ikiye ayırır, dağıtır gider.
Aynen öyle.
Ya sen orada bir kargaşa içinde yaşarsın.
Evet.
Yani sen buranın mülk sahibi değilsin diyor aslında. Onlar bir melekti. Bir şekilde dönüşerek inse dönüştüler. Tekrar Filistinli olarak, Filistinliler bir melek olarak tekrar bir boyuta atladılar aslında. Bir, bunları bir fark etsek, vazgeç.
Hı hı.
Bir şeyden vazgeçtiğinde aslında o senin oluyor. Diyor ya, vazgeçtiğinde senindir.
Evet. Enerjiyi sıkıştırmayacaksın orada. Evet.
Aynen. Şimdi e, Enok'un kitabında diyor iki yüz çeşit melekten bahsediyor. Bak burada da değişik değişik aslında o iki yüz çeşit melekten bahsederken kimisi de bu madde alemine düşmüş insan şeklinde gören, görünen ama melekler. Hızır bilinç dediğimiz bu aslında bir taraftan da değişik olarak.
Evet.
Hem insan e, bu bir taraftan da İdris Aleyhisselam diyor. İdris Aleyhisselam diyorum ya hani altmış sene bu dünya düzleminde bir fizik bedende aslında üç yüz sene melek olarak yaşadı.
Evet.
İşte meleklerin işleyişi de böyle. Aslında Filistinlerin durumu da şimdi aynı böyle. Zaten o, orası bir başlangıçtı. Şimdi sona gelirken de Gazze'nin bitişi, oranın sanki bir tamamen teslim edilişi değil. Aslında bir başlangıç yaşayacağız şu anda.
Kesin.
Bir bitiş. İşte on dokuz dediğin, işte dokuz dediğin, Satürn dediğin, işte ölüm dediğin, e, tamamen son, sonu dediğin, hayatın, ölümün, dünyanın, maddenin sonu dediğin ama tekrar başlayacağı işte bir evreye dönüş yapmış olduk.
Hı. Değişim ve dönüşüm.
Gazze'de öncülük etti aslında. Bir yarayı kanattığı gibi aslında bitişi de başlatmış oldu. Ee, öncülük etti.
Yeniyi de kapı açmış oldu.
Aynen. Aslında çok vazifeli meleklermiş diye düşünmeye düşünüyorum. Yani gerçekten büyük insanlarmış.
Evet.
Şimdi bir başka yerlerde de diyor ki insan kadın kılığında, işte çocuk kılığında, erkek kılığında ama başka bir yerde de İgigi, İpisi, işte İnanna, İnna gibi artık bunların hepsi değişiyor.
İsimler değişebiliyor.
İsimler değişiyor, varlık ama çeşitli de oluyor. Diyorum ya kimisininki mavi oluyor, kimisi mor, sarı, pembe.
Hı hı.
Aynı bizim bu çakralarımızda renkler, daha daha renkler renkler olarak düşündüğünde ya da bir hayvanın bedenine ya da kanattığında baktığında farklı farklı, bir de o kanı gök güneşe tuttuğunda acayip belki renkler çıkı çıkabiliyor.
Daha farklı.
İşte bu e, işte bunların değil çeşitliliğin olması. Burayı ne yaptık?
Hı hı.
İsrail'e, Filistin'e bağladık aslında. Gerçekten de güzel oldu. E, oradakiler melekti. Meleklerin değişmiş, dönüşmüş ya da kaçmış ya da belki de günah işlemiş meleklerdi. İlk yaratım diyoruz biz oraya.
Evet.
Bak ne dedik? Melektiler, merak ettiler. İnsanlarla, insanların arasına girdiler.
Evet.
Ama şimdi ne yaptılar? Tekrar görevlerini bitirdiler ve tekrar yer, gökyüzüne çıktılar. Artık melek sistemi olarak tekrar yürütecek, devam ettirecekler. Ama onlar öldü dediklerimiz ölmediler. Acaba hangi, kimlere yardım edecekler?
Evet.
Şimdi Anadolu'ya doğru, Suriye'ye doğru geldiğini düşün. Anadolu'ya geldiğini düşün.
Hı.
Nasıl şekil verecek bilmiyoruz dünyayı. Allahu alem Bekir Hocam, yani bilgiyle yaşayarak göreceğiz.
Yaşayarak göreceğiz. Yaşayarak göreceğiz hocam.
Bilgiyi şey yaptık, işte harmanladık.
Bakalım.
Mitoloji yaptık.
Alması gerekenleri alacaklar.
Tanrı yaptık, melek yaptık, insan yaptık, işte bilgi yaptık.
Evet.
Tasavvufla oradan bu girdik, buradan çıktık. Özümsemeye çalışıyoruz aslında
Toparlamaya çalıştık. Evet.
bedenlerimize yansıtıyoruz bir taraftan, aslında güzel oluyor.
Hı hı.
Kodluyoruz, yansıtıyoruz. Bu dünya düzleminden çıkıyoruz. Çok güzel bence.
Evet. Bence de. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle hocam. Emeğinize sağlık. Görüşürüz.